Selamünaleyküm. Ben Fatma Yusuf, Bursa Mustafa Kemal Paşa'da küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorum. Ee, çiftliğimiz şurada karşı tarafta kalıyor. Meranın ortasından yol geçiyor. Meranın ortasından yol geçerken biz burada karşıdan karşıya hayvanları geçirirken sürekli kazalar oluyor. Şu ana kadar altmış beş tane kazamız var. Ee, beş tane davamız var. Şurada otuz levhasını geç koydurduk. otuz levhası olsa da herhangi biri kimse bu uyarıya uymuyor. Gelir geçerken her zaman kazalarımız oluyor. Şuradan geçen bir tane kazamız var. Davamız sonuçlandı. Ee, devlet e, dedi ki bunlar dedi, siz dedi geçirmemeniz lazım buradan dedi. Ondan sonra araçlar haklı. Araçlar haklı olduğu için şuradan girdi araba, şuradan girdi karşıya meranın içine. Bütün hayvan sürüsüne girdi. Hayvanlar telef oldu. Burada ben alt geçit istiyorum devletimizden. Alt geçit veya üst geçit istiyorum. Büyükşehir'e dilekçe yazdım. Büyükşehir'e dilekçemde red geldi. Olamaz, orası kara, karayolu. Ee, karayolu diye geçiyor dediler. O yüzden benim için çok sıkıntı burada. Burada çok fazladan çiftçi var. Hayvanları buradan hep karşıdan karşıya geçirmek zorunda geliyor, kalıyorlar. Ya alt geçit ya üst geçit ya bariyer istiyorum burada. Geçiş, geçiş alanı yapılmasını rica ediyorum burada halkımıza. Hayvanlar şurada karşıda otluyor. Muhakkak ki geçmeleri lazım buradan. Buradan geçmeden olmuyor. Sabah akşam buradan bir geçişimiz var. Geçmeden olmuyor. Teşekkür ettim. Kolay gelsin.